Küresel ısınma, sınır tanımayan bir sorundur. Bu nedenle, ülkelerin birbirleriyle işbirliği yapması hayati önem taşıyor. Siyasi ve toplumsal engeller. Küresel ısınmayla mücadelede karşılaşılan en büyük engellerden biri, kısa vadeli siyasi ve ekonomik çıkarların uzun vadeli çevresel hedeflerin önüne geçmesidir. Bu durum, yalnızca Türkiye'de değil, dünya genelinde yaygındır. Bir diğer engel ise halkın yeterince bilinçli olmamasıdır. Özellikle güneş ve rüzgar enerjisinde büyük bir kapasiteye sahibiz. Türkiye'nin politikaları ve potansiyeli. Türkiye, küresel ısınmayla mücadelede çok önemli bir potansiyele sahip bir ülke. Coğrafi konumumuz, güneş ve rüzgar enerjisi gibi yenilenebilir enerji kaynaklarından daha fazla yararlanma imkanı tanıyor. Ancak bu potansiyelin yeterince kullanılmadığını görüyoruz. Özellikle yenilenebilir enerji yatırımları, hem çevreyi koruyabilir hem de dışa bağımlılığı azaltarak ekonomik fayda sağlayabilir. Eğer şimdi harekete geçmezsek, gelecekte çok daha büyük krizlerle karşılaşacağız. Türkiye'nin Paris İklim Anlaşması'na taraf olması, bu konuda önemli bir adım olmuştur. Ancak bu anlaşmanın gerektirdiği politikaların hayata geçirilmesi için daha kararlı adımlar atılması gerekiyor. Bununla birlikte, enerji üretiminde fosil yakıtların hala önemli bir yer tuttuğunu görüyoruz. Türkiye'nin enerji politikalarını daha sürdürülebilir bir hale getirmesi, sadece çevre için değil, aynı zamanda enerji bağımsızlığı için de kritik bir öneme sahiptir.